Merhaba, ben Tarotçu Meltem, astrolog Meltem Ünal. Öncelikle Özge Ulusoy beni programa davet ettiği için çok teşekkür ederim. 2026 yılı hepimiz için sağlık, bolluk, bereket dolu bir yıl olsun dileklerimle. Sizlere bu programını izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü çok güzel program oldu. 2026'da nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Hangi burçlar şanslı, hangi burçlar şanssız? Hepsini öğrenebilirsiniz. Şimdiden mutluluklar dilerim.
Kadınca TV'de yepyeni bir bölüme hoş geldiniz. Bu bölümdeki konuğumuz astrolog Meltem Ünal. Meltem Hanım, yılbaşı konseptiyle geldiniz. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
2026 hoş geldi aslına bakarsanız inşallah.
Hoş gelsin inşallah. O zaman hemen konuya giriyorum. 2026'da burçlara şöyle bir bakalım. Şanslı burçlar kimler, kimlere neler bekliyor?
Yani şimdi şöyle bir şey söyleyebiliriz. Aslına bakarsanız inşallah bütün burçlar şanslı olsun.
İnşallah.
İlk dileğim bu olsun. Ama yengeç burçları bu yılın favorisi diyebilirim.
Mükemmel.
İnanılmaz güzel bir yıl geçirecekler bütün yengeçler.
İnşallah.
Onun dışında terazi burçları ikinciye alabilirim onları. Aslan burçları üçüncü sırada diyelim. Ve daha sonra kova burçları da kesinlikle bu yıl şanslı olacaklardan.
Hı hı. Şanslı geçirecekler.
Evet.
Tabii ki burada bahsederken hani kişinin kendi doğum haritası çok önemli ama şöyle bir genel itibariyle bahsetmiş oluyoruz. Peki 2026'da bizi ne bekliyor aslında? Neler bekliyor?
Yani aslına bakarsanız biz 2026'ya hava ve ateş enerjisiyle girdiğimiz için özellikle havadan gelen tehlikeler bizi bekliyor diyebiliriz.
Hı hı.
Aynı zamanda bol yangınlar olabilir dünya genelinde ve Türkiye'de de açıkçası.
Hı hı.
Onun dışında ben madde bağımlılığının artacağını düşünüyorum.
Ay Allah. Hı hı.
Ekonomik sıkıntıların yine var olacağını, belli bir kesimin çok zengin olacağını ama hani başka kendini gösteremeyenlerin özellikle 2026'nın ikinci döneminde diyeyim, ikinci turunda kendini gösteremeyen, güçsüz olan veya kendini psikolojik olarak iyi yere getiremeyen insanların da gerçekten intihar vakalarının daha çok görüleceği biraz daha zorlu dönem bizi bekliyor.
Hı hı. Hı hı. Daha zor günler. Hı hı. Hı hı. 2026 genel olarak dünya için zorlu bir yıl diyebilir miyiz peki?
Evet, tabii ki dünya içinde 2026 aslına bakarsanız 2025'te bir fragman gösterildi bizlere.
Evet, hep bundan bahsediliyordu.
Savaş enerjisi vardı. Bunu zaten ben 2021 yılında söylemiştim, bundan 5 yıl önce.
Çok.
Hala da şunu düşünüyorum. Bizler bir fragman izledik. Bizler hala neyin ne olduğunu bilemiyoruz. Ama gökyüzü enerjisi bana diyor ki 2030 yılında 3.
Hı hı.
Dünya Savaşı çıkacak diyor.
Hı.
Aynı zamanda bazı ülkelerin...
Aslında şu an sürekli bir savaşın içindeyiz ya. Aslında yani eskisi gibi artık haydi harbe gidilmiyor. Yani şu anda da aslında 3.
Evet.
Dünya Savaşı'nın içindeyiz gibi bir şey. Sürekli bir yerlerde savaş var çünkü.
Özellikle ABD'nin biraz inişe düşeceğini hissediyorum ben.
Hı.
Hem hislerimden hem de astrolojik gösterge olarak.
Hı hı.
Şunu söyleyebiliriz. 8-18 Nisan arasında ciddi anlamda dünyada para politikalarında büyük değişim olacak.
Değişim. Hı.
Bitcoin, coin gibi şeylerin artacağını söyleyebilirim. Döviz cinsi şeylerde değer kaybedecek.
Hı.
Bu benim tamamen çalışmam, kendi çalışmamla ilgili.
Hı. Kendi şeyiniz. Hı hı.
8-12 Nisan diyeyim hatta arasında. Hani belli bir tarih verebilir miyim? Hayır ama Satürn'ün etkisi ve sert açıları yüzünden bunu söylüyorum. Yani döviz cinsinde düşüş ama sanal paralarda da bir artış söz konusu olacaktır.
Anladım. Hı hı. Hı hı. Artış. Hı hı. Ekonomik açıdan Nisan ayına işaret ediyorsunuz.
Evet, tabii tabii.
Yani bakalım gibi.
Kesinlikle.
Peki 2026'da başka dikkat etmemiz gereken tarihler var mı?
Tabii ki özellikle
Özellikle Türkiye için mesela, hani Türkiye Akrep Burcu diye hep konuşuyoruz. Nelere dikkat edelim? Bizde tarihler var mı?
evet, şunu söyleyebilirim ki bir saniye notlarımı aldım.
Tabii ki buyurun.
Şöyle en önemli tarih aslına bakarsanız 17 Şubat, yani Ocak değil Şubat ayında ciddi anlamda güneş tutulması olduğu için ve kovada olduğu için bu vizyoner bir değişim olacak.
Çok da yakın. Hı hı. Hı.
Yani hepimiz bir kendimizi değiştireceğiz, özgürlüğe düşkün olacağız.
Bakış açılarımızı.
İsyanlar artabilir. Yani Türkiye açısından hani Akrep Burcu dediğimiz için ve dünyada isyankar olacağımız, herkesin kendini ifade etmek ki başladı bu da zaten.
Anladım. Dünyada ve Türkiye'de. Hı hı.
Plüto kova etkisi zaten şurada 2-3 yıldır herkesin elinde telefon çekim yaptığını görebiliyoruz.
Aynen. Hı hı.
Yani sokakta bile ne insanlar kendini çünkü iyi hissediyor.
Hı hı.
Kendi ifade etme özgürlüğünü kavuştular elindeki telefonla birlikte.
Hı hı.
Bu biraz daha artacak, onu söyleyebilirim. Onun dışında 3 Mart 2026'da ay tutulması var Başak Burcu'nda. Bu da bize sağlıkta önemli faktörleri gösteriyor. Yani sağlıkta dikkat etmemiz gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle bazı manken arkadaşlarımız da söylüyor biliyorsunuzdur.
Hı hı.
Havadan gelen tehlikeler bizi bekliyor.
Hı.
Akciğer hastalıkları gündeme gelebilir.
Hı hı. Sağlığımıza dikkat edeceğiz yani.
Sağlığımıza dikkat edeceğiz ama ben şunu düşünüyorum. Bir böyle salgın gibi bir şey de olabilir bu zamanda.
Evet, bir bulaşıdan bahsediliyor genelde.
Maske tekrar takabiliriz.
Hayatımıza dönebilir.
Yine evet dönebilir maskede.
Kısa süreli de olsa.
Tabii tabii.
Peki, dikkat etmemiz gereken başka tarih var mı?
Tabii 12 Ağustos var 2026 yine Aslan'da güneş tutulması var.
Heh.
Bu da yaratıcılık konusunda, liderlik konusunda bizleri uyarıyor. Yani diyor ki yaratıcı olman gereken zamandasın diyor.
Hı.
Yani yaratıcı olmayanlar yine dibe düşebilirler.
Hı hı.
O yüzden önemli tarihler. Ve son olarak 28 Ağustos ay tutulması var Balık burcunda. Bu da biraz dönüşüm için fedakarlık yapman gerekiyor diyor.
Hı.
Kendine fedakarlık verebilenlerin yılı olabilir tabii.
Dönüşeceği bir zaman. Peki, şimdi şanslı burçları saymıştık ya, diğer burçlar için ya da kendini şanssız hisseden herkes için bir ritüeliniz varmış. Hemen ondan bize bir bahsedin.
Evet tabii ki ben zaten ritüel çalışmalarımla diğer tarotçulardan ayrılan bir tarotçuyum.
Hı hı.
Onu söylemek istiyorum.
Hı hı.
Giden sevgilileri geri getirme ritüelim var. Örümcek ağı ritüeli her zaman kanalımda da söylüyorum.
Hı hı.
Kanalınıza da bakabilirler.
Bu özel bir işlem. Evet, kanalımdan bunu öğrenebilirler.
Hı hı. Peki burada Kadınca TV özel şans ritüeli var mı?
Evet, tabii ki özellikle dediğiniz gibi şanssız burçlar olduğu için şans olur.
Hı hı.
Yani şanssız diye kendilerini asla blokajlamasınlar.
Ya şimdi onu diyecektim. Hep ben şanslıyım deme. Bana küçükken sen çok şanslı bir kızsın dediler. Ondan beri hep derim ki ben çok şanslıyım. Ve buna inanıyorum.
Evet, evet, çok önemli tabii ki, çok önemli.
<laughs> Çok önemli.
Güzel bir olay bu. Şöyle ben defne yaprağının çok bereketli, bolluk bereket getirdiğini düşünen birisiyim. Bütün ritüellerimde de defne yaprağı mutlaka uyguluyorum. 9 tane defne yaprağını alsınlar. Özellikle şu an dolunay zamanını uygun görsünler kendilerine.
Uygulasınlar.
Bir mum, küçücük bir mum, loş ışık ve dileğine odaklanıp üstüne de aşk isteyen aşk, ev isteyen ev, yaprakların üstüne kırmızı kalemle, isportalı kalemle, evet.
Yapraklara mı yazacaklar? Yazacaklar. Heh.
Ev, aşk, artık ne istiyorsa araba, 9 tane yaprağı alıyorlar.
Çok güzel.
Daha sonra ada çayıyla birlikte, ada çayı da bir tutam koyduktan sonra içine tütsüsünü yapıp evet bir gezdirsinler ve külleri de havaya atsınlar.
Böyle evde bir gezdirsinler. Hadi bakalım bunu yapsınlar.
Evet.
Yapıyoruz. Sonra da yorumlarda buluşuyoruz <laughs> aşağıda.
Evet, kesinlikle.
Meltem Hanım'a tek tek yazıyoruz. Şöyle oldu, böyle oldu. Kısa kısa bir burçları da şöyle bir geçelim mi? Hemen birer cümle, ikişer cümle.
Tabii tabii. Tabii ki Koç burcu bu yıl sorumluluk yılı Koç burçları için ve ilişkilerinde de bazı sınavlara, testlere tabi tutulacaklar. Ama cesur olan Koç burçları, özellikle yılın ikinci yarısında cesur olanlar kazançlı olacaklar. Bunu söyleyebilirim. Onlar için test yılı diyebiliriz aslına bakarsanız bu yıl için.
Hı hı.
Boğa burçları sabreden kazanacak. Para ve iş planı değişiyor boğa burçlarının. Yeni işler kurabilirler 2026'da.
Güzel.
Garanti altına alma ihtiyaçları vardır hep boğanın zaten. Ama bu artık işe yaramıyor. Yeni bir şey yapmaları gerekiyor hayatlarında. İşi, yani kötü giden işi varsa.
Hı hı. Biraz cesur olmaları gerekiyor yani.
Tabii evet, bu yılın mottosu cesur olmak 2026.
Cesaret. Hadi bakalım.
Çünkü Satürn Koç'a geçtiği için Koç liderlik, önderlik, hep bir öne geçmen gerekiyor. Yani sen yanındaki ortağının önüne geçmek zorundasın ya da yarıştığın insanların önüne geçmek zorundasın.
Hı hı.
Böyle bir yıl.
Hı hı.
İkizler Burcu iletişimde yaygın olacağı bir yıl. Uluslararası ilişkiler, halkla ilişkiler, bu tür işler yapanların da birazcık gerçekten de ön plana çıkacağı bir yıl diyebiliriz.
Güzel.
Geçmişteki hatalar ya da geçmiş aşklar diyelim İkizler Burcu'da gündemine gelebilir.
Hı hı.
Tekrar geri dönebilir.
Hı.
Eski boşanmıştır, eşi tekrar özür dileyebilir gibi. Aşk hayatında da geçmişe yönelik şeylerle sınavları olacaktır. Ve yeni kurslar olabilir hayatlarında, yeni bilgiler edinmek olabilir.
Yengeç burçları gerçekten çok şanslı. Hani aşkta da parada da yeni ev alabilirler, yeni araba alabilirler.
Mis.
Hayatlarında bir değişim söz konusu.
Yeni bir düzen.
Tabii yeni bir düzen olabilir. Ve bu işlerine de yansıyacak. Yani şansları böyle şeyden, havadan para yağıyor. Sanki böyle bir şey gibi bir akrabası yardım edebilir, zor durumdadır.
Oh ne güzel.
Ama yine çok mücadele etmeden kazanacakları paralar ve aşk olacaktır hayatlarında.
Anladım. Güzel.
Bu da onlara tabii ki mutluluk getirecek. Bunu söyleyebilirim.
Hı hı.
Aslanlar ikinci yarı çok iyi ama ilk yarı biraz zorlanacakları bir yıl.
Hı hı.
En mutlu olacakları zaman diyebiliriz çünkü sahne onların. Aslanlar artık güçlü ve şeydir ya böyle hani severler sahnede yer almayı ve öne çıkmayı sevdikleri için gerçekten bu yıl onlara şans getirecek diyebiliriz.
Hı hı.
Aşkta da şanslılar, onu özellikle söylemek istiyorum. Başaklar hayatlarındaki çöplerden kurtulma zamanı. Bu zamana kadar hangi konuda zorlandılarsa, arkadaş olabilir, eş olabilir veya işte işle ilgili de sorunlar varsa artık revizyon zamanı.
Hı hı.
Zihinsel olarak da kendilerini ben ne istiyorum diye karar verip o yönde ilerleme zamanları. Yani kafa karışıklığı yaşamaları gereken dönemdeler ve bunu da uygulamaları gerekiyor hayatlarına.
Gerekiyor.
Teraziler sosyal olacakları, yeni insanlarla tanışacakları, gerçekten de yollarına devam ederken geçmişteki sorunları değil, geçmişteki parlak hayatlarına yön verecekleri bir zaman dilimindeler ve aşkta şanslı olacaklar.
Hı hı.
Hatta teraziler partnerden destek alabilirler, maddi manevi ve onlara bu da bazıları da hatta evlenebilir.
Çok güzel.
Hani böyle gerçek aşk arayışındadır ya teraziler.
Ha.
İşte bu yıl 2026 bulacakları bir dönemdeler.
Bulacaklar.
Evet, sağlam adımlar atacaklar. Böyle terazi biraz aklı havadadır ama aklı havada olsa bile gerçek aşkı bulunca mutlu olacak. Onu söyleyebilirim.
Süper.
Akrepler zorluklar olacak hayatlarında ama eski bütün bağları koparacaklar.
Hı hı.
Yani eski eşiyle görüşüyordur, nafaka veriyordur, bir şeyler, hani bunlardan tamamen kopacakları, temize çıkacakları, borçları vardır, borçlarından belki kurtulacakları ama bunu yapamayanlar da işte zorlu bir sınava tabi tutulacak.
Oh, temize çıkacaklar. Oh, ne güzel.
Yani seni yoran şeylerden uzaklaşmazsan, bir işbirliğin var, birisiyle ortaklık yaşıyorsun.
Hı hı.
O ortaklığı bozmazsan, tabii yeni bir işe odaklanmazsan, yeni bir kafada olmaları gerekiyor.
Bırakmazsan.
Tamamen aslına bakarsanız bu kafayı değiştirip yeni bir kafada olup yaşama o şekilde yol verebilirler.
Yeni bir kafa. Hı hı.
Yay burçları yine güzel. Aslında yay burçları ne yandırır ne söndürür insanlardır. Eğlencelidir. Eğlencelere devam edecekler. Yurt dışı özellikle iletişimleri artabilir. Büyük iş planları varsa özellikle gerçekleşmesi için şunu söylüyorum yay burçlarına. Hayalperest olma.
Gerçekçi ol, realist ol. O zaman zaten hayat sana yardımcı olacak.
Hı hı.
Ama kendi kendine hayali ürünler, hayali işler, hayali kurslar, işte ben şunda çok başarılıyım diye başarısız olacağı kurslara falan adım atmaması gereken.
Hayal kurmasınlar fazla.
Evet, ya da bir aşk vardır, imkansız aşktır.
Hı hı.
Boşanır beni alır der. Belki işte böyle bir bunlardan çıkması, gerçeklerle yüzleşmesi gereken zaman diliminde.
Hı hı.
Oğlak burçları kariyer hayatında, aile hayatında kaybedenler olabilir, kayıplar verenler olabilir, dengeyi şaşıranlar olabilir. İşte doğru bir eşten ayrılmak, doğru bir partnerden ayrılmak gibi enerjiler onları bulabilir ve bu nedenle dikkat etmeleri gerekiyor. Dengeyi bozmayacaklar. Hali hazır bir dengeleri varsa, evi var, yuvası var, işi var, o dengeyi bozmayacak. Yani yeni bir işe adım atmayacak Oğlak Burcu. Çünkü onu zaten Satürn sınavlara sokacak. Yani düzenini bozmaması gereken bir yılda 2026'da. 2025'te ne yapıyorsa aynı şekilde devam edecek ki gezegenler onu yormasın.
Yormasın.
Evet, çünkü jenerasyon gezegenleri Plüto Kova'da, Neptün Koç, Satürn Koç enerjisiyle birlikte ciddi anlamda bizleri zorlayacak sınavlar var önümüzde.
Hı hı.
O nedenle önemli. Kova burçları yeniden dirilecekler, bir anka kuşu gibi, hani deriz ya anka kuşu gibi kendine gelecekler, küllerinden doğacaklar diyebiliriz.
Ne güzel. Hı hı.
Hem aşkta belki uzun zamandır kötü giden bir aşkı vardır, bırakıp yeni bir aşka yelken açacaklar. Aslına bakarsanız şanslı zamanlar Kova burcu içinde ve eğlenceli, sosyal, mutlu olacakları bir düzeni kendi hayatlarına oturtacaklar ve böylece de hayatları güzel olmuş olacak. Ve tarzda, kimlikte de değişiklik yapabilir Kova burcu. Yani bir Kova burcu arkadaşınız varsa saçını esmerdir bir anda sapsarıya boyayabilir gibi enerjiler getiriyor aslına bakarsanız gökyüzü.
Hı hı.
Balık burçları da bitişler yaşamında olacak ama bu kayıplarla yeni bir yaşama böyle yelken açacaklar.
Hı hı.
İş değişikliği, taşınmalar gündeme gelebilir balık burcu için. Kayıplar olacak balık burcunda da ama bu zorlandıkları kayıplarla yeni bir hayata, evet, üzülmemesi gerekiyor.
Kazançlar elde edecekler İnşallah.
Yani balık burcunun en önemli mottosu üzülmüyorum, hayata pozitif bakıyorum çünkü onlar bir dibe düşer, elinden işi bırakır, işte aşkı bırakır, aileyle bile ilgilenmezler.
Hı hı.
Bu mottodan çıkıp tamamen evet bu oldu ama bunun bir nedeni var ve iyi oldu demeleri gereken dönemdeler.
Yapıcı olmaları gerekiyor. Süper. Çok teşekkür ediyoruz Meltem Hanım.
Evet, rica ederim.
İyi ki geldiniz. Ayağınıza sağlık. 2026 herkese şans, bolluk, bereket getirsin inşallah diyoruz burada.
Evet, hoş geldin 2026 diyelim.
Hoş geldin. Kadınca TV'de bir bölümün daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, bizi izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.